Birçok İngilizce öğrenen şöyle söylüyor. Özgüvenim yok, o yüzden konuşamıyorum. Bakın, özgüven konuşma pratiği yaptıktan sonra geliyor. Öncesi değil. Hiç kimse İngilizceyi özgüvenle konuşmayı başlamaz. Hiç kimse hatasız, stressiz ve akıcı konuşmaya başlamaz. Özgüvenle İngilizce konuşmak bir sonuçtur. Bir başlangıç noktası değil. Sen İngilizce konuşmadan, hata ve yanlış yapmadan, bu sesleri ağzından çıkarmadan özgüvenin oluşması imkansız. Özgüven artık mükemmel konuşacağım değil. Özgüven, hatalıyım, yanlış konuşuyorum ama yine de konuşuyorumdur. Özgüven ne demek biliyor musunuz? Şu demek. Ah, yanlış kelimeyi kullandım. Olsun, yine de konuşurum. Ah, o İngilizce'de kelimeyi kullanamıyorum, hatırlamıyorum. Olsun, yine de konuşurum. Ah, o gramer kuralı uymadım. Olsun, yine de konuşurum. Kendine şunu söyle. Özgüvenli ya da özgüvensiz fark etmez. Ne olursa olsun ben yine de konuşurum. Çünkü her konuştuğunda özgüvenin bir tık daha artar. Bu arada Zeynep ben, İngilizce koçuyum ve bence Türkçe konuşuyorsan İngilizce de konuşabilirsin. Yeter ki sayfamı kaybetme.